Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pikniğe geldik. Birlikte yosun toplayacağız. Yosun ben birkaç tane topladım bu poşette. Biraz daha arıyorum. Toplayacağım. Ben ne yapacağım bilmiyorum ama güzel ve yumuşacıklar. Mesela bak burada bir sürü var şöyle. Kopartmaya çalışalım. Şu yanlarında da var hep. Az az, az kopmasını istemiyorum. Biraz çok çok kopsun. Öyle koyayım poşete. Kopmuyorlar bunlar bir türlü. Ha bak burada gördüm bir sürü. İnşallah bunlar kopar. Ha, evet. Koptu. Bunun için ilk önce delik açacaksın küçük bir tane. Ondan sonra da onunla birlikte yanlarından açacaksın. Mesela ben böyle bir delik açtım. Şöyle yanlarından çıkartıyoruz. Bakın yosunu topluyorum. Poşetin içinde hepsi. Burada daha toplanır. Daha bir sürü var çünkü ormandayız. Yani. Toplamaya çalışıyorum ama hep küçük küçük geliyor elime. Olsun küçük de alalım ne olacak? Bir sürü küçük var. Bakın böyle bir sürü küçük var. Onları da koyalım yine. Ne olur ne olmaz. Bu arada kuzenlerim de oyun oynuyor. Şurada. Şurada ve şuradalar. Hatta bir tanesi de benim kardeşim. Şunlar dediğim. Evet gene koparttım. Biraz daha kopartalım. Ah olmuyor. Bak şurada da varmış. Kopartılmış birazcık önceden. Hı. Bakın şöyle silkeledim biraz üstünü. Şimdiden ne kadar olmuş bakalım bir. Şimdiden bu kadar falan olmuş. İsterseniz kuzenlerimin yanına gidelim. Kardeşimin yanına gidelim ilk önce. Kardeşim ne yapıyorsun? YouTube için video çekiyorum.
Çekirdek yiyorum.
Çekirdek çekiyorlarmış. Damla gelir misin? Gel. Gel. YouTube için video çekiyoruz. Ne yapıyorsun?
Efendim işte.
Ben
Almamış görünüyor şu an. Bir şey yapmıyorum. Ne?
çekirdek çitliyorsun galiba. Ben de yosun topluyorum şu an. Hadi burada bu kadar topladığımız yeter. Şimdi başka bir yere gidelim. Burası burada çok güzel. Yeşil çimenlerin arasında da oluyor ama görmek zor oluyor. Çimen olmayan falan yerlere gidelim. Şuralara bir bakalım. Heh, bakın. Burayı buldum. Buradan bir sürü kopar. Bunlar biraz kuruyor sanki.
Buraya çekirdeklerle işaret koydum.
Evet kuruyorlar bunlar.
Çarpı yaptı.
Bakın şurada küçük bir böcek var. Nerede o?
Bir daha yine buraya gelelim.
Buralarda bir yerlerdeydi, gitti gene. Çok büyük büyük çıkıyor mesela. Ben bir tane böyle koparmıştım. Neredeyse 3'te 1'i yani. 3'te 3 resmen toprak. Burada bulamadık. Bu arada ben bir yerde papatya görmüştüm. Sizlere göstermek istiyorum. Mor çiçekler de gördük. Kuzenlerim ve kardeşimle birlikte. Aa bakın. Mor çiçekler burada. Çok güzel. Hadi. Şimdi papatyaların yanına gideceğiz. Size göstereceğim.
Bakın. Burada bir sürü güzel papatya var. Hadi biz işimize geri dönelim. Kuzenlerim de kozalak toplamaya başladı. Bir tane kozalak buldum, onlara götüreyim. Çınar! Şey değil. Hadi bakalım kozalak toplayalım. Kozalak diyorum ya.
Buraya gelsene. Odalardan buradayım ben.
Yok ben kozalak toplamıyorum Çınar. Ben de kozalak verdim, niye kozalak topluyorum diyecektim size. Aslında dedim. Gene aynı yerlerden mi bulsam yoksa başka yerlere mi gitsem diye dedim kendi içimden. Bak gene buradan bulmuştuk. Gene buradan alalım. Bakın kopuyor daha.
Enişte.
Bir de bunlar yumuşacık abi bakın.
Enişte. Enişte.
Evet koyduk. Aha bakın şurada da varmış. Buraya evet bakın delik açtık buraya. Bir tane. Gene bulduk. Bakın. Bakın koparttım. Ama çok kirli bu. Şu an kamerayı nereye koysam diye. Ha evet. Aa bakın köpek var. Hadi. Hadi göstereyim size. Bakın orada. Aa, yürüyor şu an. Evet. Hadi devam edelim. Toplamaya. Biraz daha topladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Topladığım yosunları size bir gösterelim. Evet arkadaşlar, topladığım yosunlarla ben ne yaptım evde? Bakın yosunlarımız da şurada. Şunlar. Bunlar da evdeki hazır, hazır yosunlardı. Bak şuradakiler. Bizimkiler topladığımız. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.